Direne, direne kazanacağız.
İş, ekmek, özgürlük!
İş, ekmek, özgürlük! İş, ekmek, özgürlük!
Ücret ne kadar?
Asgari ücret.
Asgari ücret. Biraz siz mecbur da kaldınız burada çalışmaya herhalde.
Aynen, işsizlikten dolayı mecburen çalışıyoruz.
Mesela hiç izin kullanmadık. Peki sen hiç yıllık izin falan bir şey kullanmadın mı?
Yok, yıllık izin hiç kullanmadım.
Talep ettiniz mi?
Talep ettik, öyle bir şey yok. Veremem.
Bizde öyle bir gelenek yok diyormuş, doğru mu?
Aynen.
Sadece şey istiyoruz. Sayıya odaklanmışlardı. Kalite önemli değildi. Sayı. Sayı vereceksin. Mesela diyelim ki sayı düştü mü iki yüz istiyor ya. Mesela senin tecrübene bakıyor. Diyor ki iki yüz verebiliyorsun diyor. Ama bir saat yüz yetmiş verdim. Orada kıyamet kopuyor. Sen iki yüz veriyorsun. Niye yüz yetmişe düştün?
İş, ekmek, özgürlük! İş, ekmek, özgürlük!
Türkiye'nin her tarafında e, tekstil işçileri en ağır çalışma koşullarında çalışıyor. Anlattıkları hikaye ucuz iş gücüyüz. Baskıya, mobbinge maruz kalıyoruz. Aldığımız ücretlerle geçinemiyoruz. Sürekli patronların baskısı altındayız. Türkiye'nin her tarafında olan şey burada da devam ediyor. Burada daha kötü koşullarda, daha kötü çalışma şartları var. Arkadaşlarımız kırk bir gündür buradan mücadele ediyorlar. Ee, bir çadır direnişi, otuz gündür de çadır direnişi yapıyorlar. Patron işçilerin haklarını tanımadan, içeride birikmiş haklarını vermeden, içerideki çalışma düzeninde sürekli mobbing yaparak arkadaşlarımızın işten çıkmasına vesile olmuştur. Biz buradan bunu tekrardan kınıyoruz. Arkadaşlarımızın, üyelerimizin yanındayız. Bu mücadele sonuç alınıncaya kadar devam edecek.
Dersim bile isteye patronların iki dudağı arasına işçilerin kaderinin terk edildiği bir şehir. İşte burada Peri Tekstil'de yaşananlar bunu açık bir biçimde ortaya koyuyor. Dersim halkına güvenceli, güvenli, İnsanca çalışacak koşullarda istihdam olanaklarının sunulması bu devletin en önemli görevlerinden bir tanesi. Halkın da en büyük taleplerinden, özellikle Dersimli kadınların en önemli taleplerinden bir tanesi bu. Çünkü bu şehirde açlık var. Bu şehirde çocuklarını bu hafta okula gönderirken beslenme çantalarına ne koyacağını kara kara düşünen kadınlar var. Çocukları şehir dışında üniversite kazandığında onlara nasıl harçlık göndereceklerini kara kara düşünen kadınlar var. Ve bu yoksulluğa karşı istedikleri en temel şeylerden bir tanesi güvenceli, insanca çalışılacak koşullarda işler. Kadınların bu talebini patronlara teşvik yağdırmanın gerekçesi haline getirdi bu iktidar son on yıldır. Bakın yalnızca Dersim'de değil, özellikle bu bölgenin tamamında kadın istihdamının desteklenmesi adı altında patronlara milyarlarca lira teşvik verenler bu teşviklerin reklamını işte bu bölgelerde bu yoksulluğun içerisindeki kadınlara destek veriyoruz diye açıklayıp göz boyamaya çalıştılar. Biz o göz boyamanın arkasındaki gerçeklerin ne olduğunu Peri Tekstil'de yaşayan, çalışan kadınların anlattıklarından çıplak bir biçimde görüyoruz. O reklamların arkasında tıpkı Peri Tekstil patronunun yaptığı gibi tatilsiz, izinsiz ölümüne çalıştırma var. Baskı var. Mobbing var. Kadınlar, işçiler en temel yasal haklarını istediklerinde bizde öyle bir gelenek yok diye kendi kendine patron geleneği uydurma, bu ülkenin kazanılmış, işçilerin kazanılmış haklarını ayaklar altına alabilme cüreti var arkadaşlar. Bu reklamların arkasında bir şey daha var. İnsanca yaşanacak, insanca çalışılacak koşullar istendiğinde yalan var, dolan var. Buradaki yoksulluğu, buradaki işsizliği kullanarak hakkını isteyen işçiye şımarık muamelesi yapmak var. Tam da bu yüzden Peri Tekstil işçisi kadınlar en temel haklarını istediklerinde insanca muamele görmek, insanca çalışmak istediklerini söylediklerinde büyük bir cesaretle kapı orada. Çalışıyorsan çalış, çalışmıyorsan yürü git diyebilme cesareti taşıyabiliyor bu patronlar. Yoksulluğu ve işsizliği kullanarak hakkını isteyen işçiyi, hakkını isteyen işçiyi karalayamazsınız. Yoksulluğu ve işsizliği kullanarak En doğal anayasal hakkını kullanarak sendikalaşan işçiyi sendikanı bırak gel bu koşullarda çalış diyemezsiniz. Bunların hepsi suç. Ve biz bugün Emek Partisi olarak bu suçları tek tek ifşa eden bir başvuru metniyle Çalışma Bakanlığı'na Peri Tekstil'i denetleme başvurusu yaptık. Bir soru önergesiyle gözler önünde yaşanan bu toplu suçun denetlenmesi için Çalışma Bakanlığı müfettişlerini göreve çağırdık ve işçilerin en temel hakkı olan sendikalaşma hakkının ayaklar altına alınmasına göz yuman Çalışma Bakanlığı'nı da göreve davet ettik sevgili arkadaşlar. Kimse şunu unutmasın. İşçi ekmeğini kendi dişiyle tırnağıyla kazanıyor. İşçi ekmeğini üretimden gelen kendi gücüyle kazanıyor. Kimse onlara ucuzundan beleşinden ekmek vermiyor. Peri Tekstil patronu da bunu bilsin. Son sözümüz Dersim halkına. Bizi yoksullaştıran, bir dilim ekmeğe muhtaç eden, buralarda teşviklerle açılan bu kölelik düzeni fabrikalarına, bizi köle haline getirmek isteyenlere karşı yapılacak tek bir şey var sevgili halkımız. Tek bir şey. Bugün Peri Tekstil işçilerine dayanışma göstermek, onların yanında durmak, onların bu mücadelesinin yanında olduğunu söylemek, bu şehirde insanca yaşanacak ücretler, insanca çalışılacak işler için de mücadelenin bir parçası olmak demektir. Emeğin gücünü bu iktidara da, o iktidarın temsil ettiği patron düzenine de göstermeye kararlıyız. Emek Partisi olarak Peri Tekstil işçilerinin sesini her yerde duyurmaya, onların en temel hakkı olan sendikalaşma hakkını Ekim ayında yeniden meclise taşımaya, barajsız sendika, yasaksız grev, güvenceli iş talebini büyütmeye devam edeceğiz. Peri Tekstil işçisi yalnız değildir. Tekstil işçisi kadınlar yalnız değildir. Dersimli kadınlar yalnız değildir sevgili arkadaşlar.
Peri Tekstil işçisi yalnız değildir. Peri Tekstil işçisi.